Herkese merhaba arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra kucak dolusu sevgiler sardım <laughs> hepinizi. Bunu yapmayı gerçekten çok özlemişim. yedi, yedi buçuk ay gibi bir süre yoktum. Zorunluluktan yoktum. Fakat bomba gibi yöntemlerle, maskelerle, uygulamalarla ve işim daha da zorlaştı çünkü her şeye o kadar çok fazla zam geldi ki. üç dört gündür beni televizyonlarda görüyorsunuz. O tarafı da size bir, bir yapacağım. Anladınız siz onu. Ya vallahi çok özlemişim. Gerçekten çok özlemişim. Şimdi artan domates fiyatlarına inat. Ben dedim ki ne yapabilirim yani, bu domates on sekiz lira olmuş. Domates tozunu keşfettim canlarım ve bayağı uygun bir fiyata. Kullan kullan bitmez. Şimdi yavaş yavaş kendisinden tozuna, <laughs> tozundan havasına kalacağız. O havaya da vergi gelir, onu da kullanmayız. Herkes rahatlar böyle. Oh rahatlar. Dümdüz rahatlar. Şimdi canlarım, bu maskeyle aslında bildiğimiz şeyler, sadece ekstradan bir domates tozu kullanmak istiyorum ve bundan sonra da neredeyse tüm maskelerime azıcık da olsa bir koyacağım. Çünkü gerçekten ciltteki lekeleri almaya, cildi sıkılaştırmaya birebir. Özellikle leke kısmını fazlasıyla üstleniyor, hakkını yerine getiriyor. Öyleyse bir süredir kullandığım ve bayıldığım domates tozlu cilt maskemizin hazırlanışına geçelim. Öncelikle bir tatlı kaşığı beyaz kil alıyoruz. Özellikle beyaz kullanmak istedim ama ben yeşil de kullanabilirdim. Cildi beyazlatma açısından beyaz bir tık daha etkili. Ardından bir tatlı kaşığı domates tozumuzu içerisine ekliyoruz. Ve ardından iki tatlı kaşığı gül suyu ilave ediyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Fakat sizin aldığınız, temin ettiğiniz beyaz kil farklıysa birer damla böyle damlata damlata güzel bir krem kıvamını, yoğun bir krem kıvamını alana kadar gül suyu ekleyebilirsiniz. Ve maskemiz burada, hemen uygulanmasına da geçelim. Şöyle bir güzel yüzümüzün her yerine uyguluyoruz. Göz altına çok yaklaştırmadan olabildiğince kalın bir tabaka halinde sürüyoruz. Ve bütün ana haberlerde maalesef beni gördüğünüzü e, biliyorum eğer izlediyseniz. Talihsiz bir e, habercilik anlayışı sonucunda oluşturulmuş bir haber kendileri. Tamamıyla benden izin alınmaksızın kanaldan araklanmış, illegal yollarla indirilmiş, kendi estetik reklamları için kullanılmış, haber niteliği bile taşımayan benim nazarımda Ee, ne yazık ki bir haber oldu. YouTube üzerinden gerekli e, telif hakkı taleplerinde bulundum ve e, dört beş günlük bir inceleme sonucunda Ee, YouTube beni haber kanalı olmasına rağmen karşı tarafın altını çiziyorum, haklarımı ihlal ettiğini belirterek karşı tarafın kanalına telif attı. Daha doğrusu gönderdiğim telifi haklı buldu ve videoyu kaldırdı. Neredeyse değil, gerçekten bütün Fox hariç <laughs> altını çiziyorum. Fox hariç bütün haber kanallarında, ulusal kanallarda gösterilmiş olması her şeyden önce, her şeyden önce toplumun, insanların aklını bulandırmak, sulandırmak için oluşturulmuş yeni akım, yeni akım olarak adlandırılmış. Ne yazık ki iki bin on yedi on altı yılında olan e, o dudak vakumlama olaylarıyla birlikte benim iki bin on sekizde tamamıyla işe yarayan, hiçbir şekilde zarar vermeyen uygulamamı da eklemiş olmaları, ki en çok beni eklemiş olmaları, birebir konuşma sesimden anlatış tarzıma kadar hiçbir montaj gereği bile duymadan al kopyala yapıştır yapmış olmaları komik, üzücü. Kendilerine gazeteci ve haberci diyenleri bu sıfatlarla böyle bir içerik hazırlayanı sadece basitleştiriyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bana da mail atmışlar sağ olsunlar. E, telifi kaldırmam yönünde böyle bayağı bir aklımda dalga geçer tarz, tarzda da yazmışlar. O kanalınızda o telif kalacak. Bu telifin sorumlusu ben değilim. Bu telifin sorumlusu kendisine gazeteci deyip gazetecilik ilkelerini hiçe sayan çalışanlarınız. Gidin onlardan hesap sorun. Onlar gücü yetiyorsa, kaldırabiliyorsa benim gönderdiğim telifi onlar kendileri YouTube aracılığıyla kaldırsınlar. Ve canlarım, siz de lütfen böyle saçma sapan haberimsi şeylerle ilgilenmeyin. Ben her zaman her daim fazlasıyla işe yarayan, sizin temel bakım ihtiyacınızı olabildiğince en uygun fiyatlara karşılayabileceğiniz içerikler üretmeye devam edeceğim. Ve bu maske de sadece yüzünüzde otuz dakika kalıyor. Daha sonra duru suyla yıkıyorsunuz. Lütfen sıcak suyla değil soğuk suyla yıkayın. Üzerine isterseniz tonik uygulayabilirsiniz. Bunları doğal olarak da yapabilirsiniz. Salatalık suyu yapabilirsiniz. Maden suyu yapabilirsiniz. Seyreltilmiş maden suyu da yapabilirsiniz. İsterseniz de pirinç sütüyle de yapabilirsiniz. Pirinç sütü daha güzel oluyor. Domates tozunun linkini de aşağı koymuş olacağım. Siz aktardan alabilirsiniz. Gidin bir fiyata bakın. Hani bazen internetten de ucuz olabiliyor. Fiyatına bakın. Aktara gidin bakın. Yani neresi uygunsa oradan alın. Yani alın da domates tozunuz olsun. Gerisinin hiçbir önemi yok. Yani nasıl temin ettiğinizin hiçbir önemi yok. Ve bu arada normal domates biraz daha asitli olduğundan dolayı her cilt tipine uygun olmuyor. Bunu uzun bir süre sizlerle birlikte deneyimledim ve geri dönüş sonucunda bu karara vardım. Fakat domates tozu aynı şekilde değil. Suyu ve asit kısmı olmadığından dolayı cildinizi yakma gibi bir sorunla da karşı karşıya bırakmıyor. Bu sebeple hem çok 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 uygun olmasından dolayı Hem de cildi yormamasından, sadece faydalı özelliklerini maskeye geçirmesinden dolayı domates tozu tercihim canlarım. Öyleyse videoya bir like kondursanız çok ama çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı da eksik etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa da sorabilirsiniz video ile alakalı. Takıldığınız bir yer olursa da. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, o çana basarak da bildirimlerin hepsini açmayı unutmayın. Bir sonraki yararlı bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra tekrardan haftada üç video ile birlikteyiz. Bu ilk videoydu. Kusurlarım vesaire olur olmuş olmuştur belki, olmuştur. Şu an oldu, olmadıysa da mazur görün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.